Çoktan bitti.
Şimdiden hazırlıklarımızı yapalım. Değerli katılımcılar, Sayın Bakanımız az sonra tören alanımızın taşına edecekler. Lütfen.
Elbette su yaşamsal döngü için son derece önemli. Tarım için, enerji için, hizmet için, günlük hayatımız için, bütün faaliyetlerimiz için su temel bir ihtiyaç. Tarih boyunca da toplumlar bütün medeniyetlerini suyun kenarına kurmuşlar. Suyun alternatifsiz rolü elbette bu medeniyetlerin gelişmesi için son derece önemli bir unsur olmuş. Ancak suyun kontrol edilememesi halinde ne kadar yıkıcı bir güç olduğunun da hepimiz bilincindeyiz. Ülkemizde taşkınlar depremlerden sonra can ve mal kaybının en fazla olduğu, yaşandığı afetler olarak öne çıkmakta maalesef. Sel ve taşkınları doğal afetler olarak biz niteleyebiliriz. Ancak yerleşim yerlerinin uygun seçilmemesi, farklı nehir yataklarının taşkın tesislerine yapılan tekniğe aykırı müdahaleleri, Yetersiz kesitlere sahip köprüler gibi aslında insanın hayatı kolaylaştırmak için yaptığı bir takım şeyler, o doğal afetleri maalesef bizim kendi ellerimizle oluşturmamıza da sebep olmakta bazen ve afete dönüştürmekte. Son yıllarda özellikle iklim değişikliği sebebiyle yağışların rejiminin değişmesi sebebiyle önceki yıllara nazaran çok farklı yağış biçimlerinin geldiğini görüyoruz. Bundan sonra da devam edeceğinin hepimiz tarafından bilinmesi gerekir. Dolayısıyla daha sık, daha şiddetli yağışlar bu taşkın hadiselerinin bizleri etkilemesi için yeterli sebebe neden olmakta. Tüm bu faktörleri birlikte değerlendirdiğimizde taşkınlarla mücadele kavramının hepimiz tarafından benimsenmesi ve gereğinin yerine getirilmesi gerekir. Tarım Orman Bakanlığı olarak devlet su işlerimiz bugüne kadar on binin üzerinde taşkın tesisi inşa etti. Vatandaşlarımızın sadece yerleşim yerlerini değil, aynı zamanda tarımsal arazilerinde, bu da yaklaşık iki milyon hektarlık bir alan, zararlardan korumak üzere bu tesisler inşa edildi. Mert Irmağı yerleşim alanlarının, sanayi tesislerinin, alışveriş merkezlerinin bulunduğu şehrin en yoğun alanlarının içerisinden geçerek Samsun-Ordu Karayolu'ndan Karadeniz'e dökülüyor malumunuz. Dolayısıyla burada meydana gelen taşkınların her açıdan büyük zarara sebep olduğu ve olacağı aşikar. Nitekim iki bin on iki yılında maalesef ki yedi vatandaşımız bunun yan kollarından birisi olan Yılanlıdere Havzası'nda meydana gelen bir taşkın sebebiyle hayatını kaybetti. Bugün temelini atacağımız bu taşkın e, koruma konusu, daha doğrusu bu proje iki milyar liralık bir e, bütçeye sahip. Öte yandan bu e, projenin iki milyarlık bütçesinin harcanması sadece taşkın konusunu değil, aynı zamanda burada belediyemiz tarafından yapılacak olan rekreasyon alanları ve benzeri çalışmalarla şehir merkezinin de daha estetik, daha güzel bir şekilde olmasına sebep olacak. Bu çalışmalarla Samsun'umuza taşkın riski olmayan, pırıl pırıl akan bir nehir ve çevresinde vatandaşlarımızın gezip dinlenebileceği bir alanda oluşturulmuş olacak. Vezir Köprü sulaması ile ilgili bir şey söyledi madem, ben de onun buradan Samsunlulara, Samsunlu hemşerilerimize müjdesini vereyim. İnşallah bu sulamayı sene sonuna kadar bitirmiş olacağız. Oradaki vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.